Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsanevi bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem SMS yöntemi arkadaşlar. SMS atarak 3 GB internet kazanabileceksiniz. Fakat arkadaşlar sizlerden ricam, çoğunuz videoları izliyorsunuz fakat like atıp yorum yapıp işte abone olmuyorsunuz. Lütfen bunları yapın. Eğer bunları yaparsanız, yani abone olursanız, bildirim açarsanız, like atarsanız, yorum yaparsanız bu tür içerikler daha fazla gelecek. Uzun, detaylı olacak. Yani hem sizler kazanmış olacaksınız, hem ben kazanmış olacağım. Karşılıklı birbirimize destek olmuş olacağız. Ben hemen internet kazanacağımız SMS ekranına gidip videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, burada SMS ekranına geldik. Şu anda arkadaşlar 45-45'e Vodafone ile kazan deyip SMS'i gönderiyoruz. Göndere bir kere tıkladım. Evet, gönderilirken sorun oluştu. Neden böyle olduğunu da sizlere açıklayayım arkadaşlar. Benim şu anda Vodafone olan hattım kısıtlı. Hattımı sona erdirmeyi, kapatmayı düşünüyorum. Ondan dolayı şu an hat kullanıma açık değil. Ama siz bu yöntemi yaptıktan sonra 45-45'e Vodafone ile kazan yazıp SMS gönderdiğiniz zaman ister faturalı ister faturasız sizlere 3 GB internet verecektir. İnanmayan arkadaşlar için de ben ekrana hemen bir kanıt bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda ekranda da Vodafone ile kazan kampanyanızdan kazandığınız 15.08.2023 21 tarihine kadar geçerli 3 GB internet paketiniz hesabınıza yüklenmiştir. Güle güle kullanın. Vodafone'dan gelen bir mesajdı. Bu yöntemle siz de bu yöntemi yaparak bedava 3 GB internet kazanabilirsiniz. Başta da belirtmiş olduğum gibi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.